Evet, bu soruda verilen arkadaşlar bize öncelikle bakın f, eksi fx eksi fx fonksiyonunu çizeceğiz. Eksi fx fonksiyonu içinde şu grafiğin, pembeyle çizilen grafiğin x eksenine göre simetriğini alacağız. Şurada gösterdiğimiz grafik eksi fx fonksiyonudur. Daha sonra da eksi fx fonksiyonuna bir ilave edeceğiz. Bir ilave ettiğimiz zaman da bu fonksiyonu siyahla çizdiğimiz eksi fx fonksiyonunu y ekseni yönünde bir birim yukarı kaldıracağız. O da şu şekilde verdiğimiz ifadedir. Bir birim yukarı kaldırılmış hali. Peki bunu düşündüğümüz zaman eksi fx artı bir ile, yani gx ile gx dediğimiz eksi fx artı bir, fx'in kesiştiği noktalar bakın üç tane noktadır. O zaman sıfır sekiz aralığında fx'in kesişim noktası üç tanedir. Sonra sıfır ile sekiz aralığında bu. Sonra sekiz ile on altı aralığında yine üç tane kesişim noktası vardır. Bu şekilde gittiğimiz zaman sekiz sekiz artırdığımızı düşünerek bu şekilde gidelim arkadaşlar. sıfırdan sekize kadar üç tane kesişim noktası var. sekizden başlayıp on altıya kadar yine üç tane nokta nokta dediğimizde en son yüze kadar gelmemiz için yüzü sekize bölecek olursak bir kere sekiz sekiz, yirmi de sekiz, iki kere sekiz on altı, on iki ile sekizi çarparsak doksan altı olur. Yani sekiz çarpı on iki ile doksan altı ile yüz aralığında ayrı inceleyeceğiz. Bundan öncesi de sekiz çarpı on bir ile sekiz çarpı on bir seksen sekiz ile sekiz fazlası doksan altı aralığında olacak. Sonraki de doksan altı ile yüz aralığında olacak. Şimdi baktığımız zaman sıfırı sekiz çarpı sıfır, sekizi sekiz çarpı bir diye yazacak olursak sekiz çarpı on bire kadar şurada on iki tane nokta vardır. sıfırdan başlayıp on bire kadar on iki tane grup vardır. Her bir grubun kesim noktası üç tane ise on iki tane grubun kesişim noktası on iki çarpı üç otuz altı tanedir. Peki sekiz çarpı on iki doksan altı ile yüz aralığında kesişim noktası başka var mı? doksan altı ile zaten sıfır noktası aynı şeydi. Yani sıfırla sekiz sekiz fonksiyonun periyodu sekiz olduğundan sekiz arttığından yüzü sekize bölsek doksan altıya kadar sekizin katı dört artacaktır. O zaman sıfır dört aralığında ayrı inceleyeceğiz. sıfır dört aralığında da iki tane kesişim noktası olduğu için bu fonksiyonun otuz altıya iki tane de kesişim noktasını ilave ettiğimiz zaman bu aralıkta toplam e, gx ile fx'in kesişim noktası olan x elemanıdır r'ler otuz sekiz tanedir diyeceğiz. Cevap da nedir? A şıkkıdır.